Yok, sabahleyin zaten dün akşam kendisiyle görüştük. Dedi ki baba operasyon var dedi. Ben hazırlandım, operasyona çıkacağım. Ben biraz izledim haberleri. Zaten olanın için bir altyazıda geçti. Ben hemen oğlanı aradım. Çaldı çaldı cevap vermedi. Birkaç kez aradım, dedim ki muhakkak ki sabahdan da aradım. Yine ulaşamadım. Çaldı cevap vermedi. Murat Karakoç'un uzmanın babasıyım.
Kaç aylık askerdi?
Üç aylık.
E, terhis olduktan sonra
Terhisinden sonra gönüllü olarak İzmir Eskifoca'da temel eğitim yaptı elli iki gün. Ondan sonra geldi tekrar göreve başladı.
tamam.
En son zaten dün görüştük. Dedi ki baba ben dedi hazırlanıyorum dedi, operasyona çıkacağım dedi. Daha sonra dedi ben seni ararım. Gece saat üçte duydum, çatışma yoğundu. Çocuğumdan haber alamadım. Sabahleyin arkadaş aradı. Dedi ki böyle böyle dedi. Gece saat üçte dedi yara aldık. Kataya getirdiler dedi oğlanı. Ee, şu an çocuğumuzdan da görüştük. Çok şükür Allah'a ufak tefek yaraları var. Kendim de akşam beşte çıkacağım Ankara'ya.
Kendiniz de yanına gideceksiniz.
Tabii. Ee, İstanbul'dan eniştem var, astsubay emekli. O geliyor. Bacım var. Çorlu Devlet Hastanesi'nde alım satım müdürü. O geliyor şu an oraya.
Tabii çocuk orada askerken sürekli siz ziyaret
Ee, bir çocuğum da Kata'da şu an asker. O da şu an abisinin yanında.
O da orada asker.
İşte kendim de gideceğim, evet. Hani tereddütü şudur ki ya terhis olana kadar veya orada olağanüstü bölgesi, o görev burada tamamlanıp daha bir güzel bir ilaç geçmesi için biz de burada kahroluyoruz.
Nasıl tereddüt ediyor musunuz yani? Terhis olana kadar
Zaten biz çocuğumuzla beraber yapıyoruz askerliği. E bu çocuk, bu vatan hepimizin vatanı. Bu bayrak, bu devlet hepimizin, bölünmez, bütünmez bir devleti ama üç beş tane kendini bilmez buraya kadar yönlenmiş. Buna da devlet artık biraz daha gayret etse illaki bunun sonu gelecek. Yani gelmeyecek diye bir kayda yoktur. Devletten de kimse devleti yapamaz. Devletten büyük devlet de yoktur. Ama ne var ki şu an bir önlem alamıyor. Hani günübirlik haber açıyorsun, haberde bir iştah açıcı bir şey yok. yirmi şehit, on şehit, beş şehit, ya yazık günah değil mi? Bu, bu evlat hepimizin evladı. Yani şimdi ben duydum, kahrolmuşum. Hani benim gibi neçe binlerce içi yanan, ciğeri parçalanan insanlar var. Yani buna bir parçada artık devlet biraz daha bir sıkı önlem alsa herkes çocuğunu seve seve askere gönderir. Yani şimdi benim ikisi birden asker. Biraderim de asker. Bu şehitler hepimizin şehidi. Ama yani bizim yapacağımız bir şey yok. Sadece devlet. Devletin yapacağı şey, devlet de yani istese bunu bir anda da bitirebilir.
evet.
Yani başka da bir diyeceğim yok. Teşekkür ederim.
Allah şifa versin Azim.
Allah razı olsun. Sağ olasınız. Gideceğim artık. Çocuğumu kendi gözümle görmeyene kadar ne desem yalan.
Allah razı olsun.
Hadi kardeşim ben çok sağ ol, teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık. Benim başım gözüm üstte.
on gram.
Başımdan gözüm üstte.
Allah şifa versin abi.
Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Nurettin emmi geçmiş olsun ya.
Allah şifa versin. Geçmiş olsun. Sağ ol. Allah razı olsun.